A S F Renault Dacia Gebze Showroom'umuzdan herkese merhaba. Bugün birlikte Renault Captur aracımızın Touch Plus paketini tanıtacağız. İncelememize başlamadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk önce aracın tasarımından başlayalım. Renault Captur güçlü S U V tasarımı ile yeni anılara hazır. Captur, atletik gövde tasarımı ve çamurlukları, ön ve arka alt korumaları, geniş ön ızgarası, vurgulayıcı tamponu, on yedi inç alüminyum alaşım jant ve krom detayları ile S U V görünümünü güçlendiriyor. Ön ve arka kısımda Captur, C şeklindeki L E D ışıklı imzası ile çok daha şık ve teknolojik. Şimdi de aracımızın ses getiren iç tasarımına geçmek istiyorum. Aracımızın iç kısmına geçtiğimizde bizi modern tasarım, yumuşak malzeme ve kaliteli işçilik karşılıyor. Captur sizi özel hissettirecek her şeye sahip. yedi inç EasyLink bilgi, eğlence ve navigasyon sistemi ve zengin saklama alanları. Konfor kısmına geçtiğimizde elektrikli, ısıtmalı yan aynalar, tek dokunuşlu elektrikli ön arka camlar, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon, asimetrik katlanır, kayar arka koltuklar. Gerek iç gerek dış tasarımda sizi daha önce görülmemiş bir kişiselleştirme deneyimine davet ediyor. Döşemeden kol dayama alanlarına, ön panelden tavan rengine varıncaya kadar aracınızı dilediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Captur ile birlikte eksiksiz bir multimedya sistemi sunuluyor. EasyLink multimedya sistemine yüksek çözünürlüklü ve kullanımı oldukça kolay olan yedi inç dikey tablet ekran ile sahip olabilirsiniz. Arka koltuğa geçtiğimizde ise bizi geniş bir diz mesafesi ve ferah bir baş yüksekliği karşılıyor. Arka koltuk yolcularına ise keyifli bir yolculuğun tadını çıkarmak kalıyor. Maksimum konfor sunmak amacıyla tasarlanmış Captur ile sürüş keyfinin tadını çıkarın. on altı santim kayabilen arka koltukları sayesinde beş yüz otuz altı litrelik segmentin en geniş bagaj hacmini elde edebilirsiniz. Üstelik koltukları katladığınızda bagajınızı bin iki yüz yetmiş beş litreye kadar genişletebiliyorsunuz. Aracımızın motoruna baktığımızda ise bir nokta üç mild hibrit otomatik şanzımanı ile yüz kırk beygirlik motor gücüne sahip. Birlikte Renault Captur aracımızın Touch Plus paketini inceledik. Sizlerin de araca dair yorumlarınız varsa bizlerle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aracımızı yakından incelemek isterseniz sizleri de Gebze ve Kartal lokasyonlarımızda bulunan A S F Renault Dacia showroomlarımıza bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.